Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz 30 abone olduk. Ve bunun üzerine TRT Çocuk izliyoruz. Part 2 çektik. Ve bugün Patron Enes'i, ay patron Enes'i dedim. Böyle patronla ve Enes'le ilgili bir sürü videomuz olduğu için karıştırıyorum ama bugünkü videomuz şimdi büyücü Büyük Bilge'yi yakalayacak. Ya çünkü Büyük Bilge Emir'e şikayet ettiği için ama Emir, Enes ve Patron büyücü ve Büyük Bilge'nin yaşadığı evi patlatacak ve Büyük Bilge'yi alıp hastaneye götürecekler ve sonra da Büyük Bilge ile dost olacaklar. Böyle bir şey olacak. Yani. Neyse videomuza geçelim. 3, 2, 1, ışınlan. Evet. Son anda Büyük Bilge'nin evini buldum. Acaba nereden giriliyor? Ah, açılmıyor bura. Kilitlemiş. Demek Büyük Bilge. Sen benim kardeşimsin ama sen beni Emir Bey'e şikayet ettin. O yüzden seni öldüreceğim. Zaten düşmandık biz. Küçüklükten beri biz düşmandık. Neyse. Onun yüzünden sabah akşam boğuldum ya. Emir Bey bana çok kötü bir ceza verdi. O yüzden Büyük Bilge'yi illakin, yani kardeşimi illakin bıçaklayacağım yani. İlla bıçaklamam gerekecek. Yoksa intikamımı alamam. Burası da açıkmış. Heh, kırılmış burası da. Çok güvensiz bir ev. Büyücü, nereden geldin sen? Geldim. Hayır hayır, cam kırılmış. Evet, camı kırmışsın. Ha ha ha. Hayır lütfen beni bıçaklama. Hayır, bıçaklayacağım seni. Bak biz kardeşiz büyücü. Hayır, kardeşimiz umurumuzda değil. Şimdi seni bıçaklayacağım. Bak. Gittin panzehir taşını keşfettin. Bir şey yapmadık. Şimdi ben de düşman oldun. Bir şey yapmadık. Ama şimdi beni Emir Bey'e şikayet ettin. Bu sefer düşman olduk. Ama o kendisi geldi. Ben de söylemek zorunda kaldım. E söyleme. Hayır. Çünkü ben sende düşmanım. E yeter. Düşmansan düşman ol. Heh, seni şimdi öldüreceğim. Evet korumalar. Geldik. Yanında Enes de geldi.
Ve bugün büyücüyü yakalayıp tutuklayacağız. Bakın, büyücüyle Büyük Bilge kardeşler. Ve bu yüzden de büyücü Büyük Bilge'nin evini biliyor. Ve bu yüzden de onu tutuklamaya gelmiş olabilir. Ve bu yüzden derhal büyücüyü bulmalıyız. Çabuk hadi benimle gelin. Büyük Bilge'nin evine gidiyoruz.
Tamam.
Hadi gelin.
Ba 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 ba.
Arkamdan. Ha, burası da bankaymış. Ziraat Bankası, Denizbank, Akbank. Güzel bir köprüymüş ya. Aşağıdan denizler, gemiler geçiyor. Şuralarda bir yerlerdeydi. Ne? Büyücü. Yok. Burada yoklar. Nasıl? En son burada Büyük Bilge vardı. Evindeydi. Efendim, belki büyücü Büyük Bilge'yi önce kaçırmış olabilir. Evet, o yüzden hemen Büyük Bilge'yi bulmalıyız. Tamam efendim, ama nasıl bulacağız? Tamam, bunun bir yöntemi var. Her yeri aramak. Ama efendim, dalga mı geçiyorsunuz? Nasıl arayacağız? Koskoca dünya burası. Arayacağız işte. Hadi gelin. Arkamdan takip edin. Arayacağız onları. Kesin buralara yakınlardır. Yoksa ben bittim. Koskoca dünyada nasıl arayacağım? Neyse. Birazcık işte deneyelim aramayı. Hadi bakayım. Evet. Böyle bir yere geldik. Karşıda bir tane bir köy var. Burada olabilirler. Korumalar ve Enes. Tüm önlemlerinizi alın.
Tamam. Bende bir tane kılıç vardı. Ok da getirdim.
Tamam Enes, çok konuşma hadi. Eğer çok fazla konuşursan sesimizi duyarlar. Evet, köye geldik. Güzel bir köymüş aslında. Burada olabilirler bence. Bu köyde olabilirler.
Bence olamazlar. Çünkü patronun bir ara görüntülü almıştım. Şey böyle ben bir tane köyde yaşıyorum dedi. Belki patronu belki yanımıza alabiliriz bu köyde.
Bir dakika. Enes aslında mantıklı, evet. Şimdi bir gün sen patronla arkadaş olmuştun. Ve Yasemin'den intikam almak istiyordunuz.
Aslında mantıklı ya. Doğru. Belki patron bu köyde yaşıyordur. Çünkü arkadaşlar Enes dedi ki ben bir keresinde patronu aradım dedi. Görüntülü aradım dedi. Bir tane bir köyde yaşıyorum falan demişti dedi. Sizce doğru mu? Sizce patron buradaki köyde mi yaşıyor? Neyse. Yakında öğreniriz. Birazcık bakalım. Köyün her tarafına bakalım. Şeyleri bulabiliriz belki. Şu hem suçluları ya da şeyleri işte. Ya da patronu da bulabiliriz. Belki patronu bulup yanımıza alabiliriz yani. Bu köyde. Onunla beraber bu olayı çözebiliriz. Evet ya. Bu fırına da gireyim bari. Birazcık ekmeğim eksikti evde. Evim de çok fazla uzak zaten. Şuralarda bir yerlerde. Neyse ya. Akşam da oluyor. Ne? Patron. Bu patron. Emir Bey? Siz nereden geldiniz? Patron. Bizim aslında çözmemiz gereken bir olay var. Aman ya sizle mi uğraşacağım? Ben ekmeğimi alır giderim. Hayır hayır patron çok önemli. Ne oldu? Bak şimdi. Bir tane bir büyücü var. Hani senin şu işçin Yasemin vardı ya. İşte Yasemin bir çukura düştü. Sonra büyücüyü de biz yakaladık. Yasemin ilk önce büyücü Yasemin'i tutukladı. Sonra Herobrine virüsü bulaştırdı. Sonra ben panzehir taşıyla Herobrine virüsüne geçirdim. Ve büyücüyü de bir yere hapsettim. Sonra bana yardımcı olan da Büyük Bilge'ydi. Büyük Bilge'ye de meğersem büyücünün kardeşiymiş. Ve büyücü de böyle Büyük Bilge'den intikam almak için benim hapsettiğim yerden zorla böyle kendini böyle zorlayarak, çabalayarak çıkmış. Ve çıktığı için de Büyük Bilge'yi belki bulmuştur, bıçaklamıştır, belki de.